Evet, onları ilk kez sizde gözüküyor.
Ne oluyor aşkım? Ne oluyor kız? Ne oluyor aşkım? Ne oluyor? <laughs> Aşkım ne oluyor? Ne oluyor kız?
Ben tutuyorum
Her tarafı şey dolu ha. Kırmızı nokta dolu, eflatun nokta dolu olayın. Ne var ki bunun içinde?
İlk kez sizde gözüküyor.
Ne izliyor şimdi o?
Kamikaze.
Ha. Aşkım ne oluyor? Kendine gel lütfen. <laughs>
Allah'ım.
Ne oldu kız? Ne oldu aşkım?
Ay ayaklarım. Allah'ım başım.
Aşkım ne oluyor? İyi misin? Ne oldu kız?
Ay gitti.
Aşkım iyi misin? <laughs>
Lanet olsun. Ayaklarımın gücü kalmadı gerçekten.
Ayağının niye gücü kalmıyor ya? Dursan normal.